Erdal Bey hoş geldiniz.
İyi yayınlar Çiğdem.
Çok teşekkürler, sağ olun. Şimdi öncelikle yani tabii bugün Naci Ağbal'ın açıklamaları var. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları var. Ekonomistlerle bir araya geldi. Oradaki satır araları önemli. Ne demek istiyor diye ona bir bakarız. Bir yandan bazı veriler var. Yine bir reform isteği talebi söz konusu. Hepsine bakalım ama öncesinde dolardaki sakin seyir diye okunabilir mi acaba diye soracağım son duruma bir bakalım. 7.0953. Sakin bir seyir mi, ne dersiniz?
Bence sakin bir seyir. Yani 7.10'un altına 7'ye inecek deniyordu.
Hı hı.
O pek gerçekleşmiyor. 7.10 civarında, biraz altında dalgalanıyor gibi gözüküyor. Bir ara Naci Ağbal'ın konuşması yansıyınca mı acaba oldu dendi. Ama piyasada öyle bir şey yok. Çünkü Naci Ağbal'ın çok yeni söylediği bir şey yok. Ve olumsuz etkileyecek bir şey yok Türk lirasını. Ama son bir haftada fazlaca değer kazanmıştı. Sanıyorum onun biraz düzeltmesi yaşanıyor şu anda. Bir de şey tabii Bank of America TL pozisyonlarımı kapatıyorum demiş.
Hı hı.
Ama açıklamada TL konusunda negatif değilim diyor. Buna karşı HSBC'nin de Türk lirasının değerini 7.10 iken yıl sonu için 6.50'ye kadar düşürmüş. Yani bir yandan da hala Türk lirasının değerleneceği yönünde yabancılardan yorum geliyor. Ama bir yandan da kısa pozisyon kapatıyorlar. Sanıyorum bu küresel risk iştahıyla ilgili, Amerika'daki durumla da ilgili olabilir. Gelişmekte olan ülkelere pozisyon kapatmak.
Hı hı.
Ama genel olarak Türkiye'den kaynaklı bir şey yok diyebiliriz.
Şimdi Türkiye kaynaklı bir şey yok ama Türkiye'de yaşananlara bakacak olursak dediniz ya, Naci Ağbal'ın açıklamaları çok da yeni bir şey yok içerisinde belki ama işin şu boyutuyla mı başlasak? Mesela göreve geldiğinde hep iletişim konusuna özellikle önem vereceğini ifade etmişti. Ekonomistlerle buluşması da biraz bunun göstergesi mi? Yani biz Merkez Bankası başkanlarını biraz bu kadar sık görmüyor muyduk acaba?
Sık görmüyorduk açıkçası. Yine bu ekonomistlerle toplantılar yapılıyordu.
Hı hı.
Daha önceki Merkez Bankası yönetimlerinde de. Ama daha çok başkan yardımcıları katılıyordu. Para piyasaları genel müdürleri katılıyordu. Ve ekonomistlerden, bankacılardan gelen teknik soruları yanıtlıyorlardı. Yani birkaç kere başkanların da katıldığı olmuştu ama ara ara düzenleniyordu ve daha çok teknik şey oluyordu, mesaj oluyordu. Bu sefer Naci Ağbal kendi de katılmış. Artı bazı soruları da tabii yine teknisyenler yanıtlamış ve bir sunum yapmışlar.
Bütün bunlardan ortaya çıkan iletişimi kendi biraz kendi ismi üzerinde, çünkü saygın bir isim ve Merkez Bankası'nın saygınlığını bu sıralar başkan üzerinden arttırma şeyi var. Çünkü eski yönetimde değişiklik yok. Bir tek başkan değişti.
Hı hı.
Bunun önemi de var. Bunun üzerinden yapıyor ama daha önce de biliyorsun ben de özel görüşmemi anlatmıştım burada.
Evet.
Bu iletişime çok büyük önem vereceğini ve her kesime gidip anlatması gerektiğini, fiyat istikrarının ne kadar önemli olduğunu söylüyordu. Buradaki sorunlardan biri geçmiş dönemle ilgili olarak geçmiş dönemin aktörleri Naci Ağbal'ı bir anlamda eleştiriyorlar. Bugün bazı köşe yazarlarında, yandaş gazetelerde de aynı şey var. İşte başka kişilere, bürokrasinin dışında kişilere danıştığı şeklinde filan bir eleştiri var. Bütün bunlar neyi gösteriyor dersen, bence eski yönetimin, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Naci Ağbal'dan ve Lütfi Elvan'dan rahatsız olduğunu ve Cumhurbaşkanı nezdinde biraz yıpratmaya çalıştıklarını gösteriyor. Bu benim yorumum.
Hı hı.
Bakacak olursak duruma. Ama Naci Ağbal şu anda piyasalar üzerinde etkin ve saygılı bir isim. Yaptıklarıyla Kasım ayından bu yana bunu gösterdi. Bu itibarı Merkez Bankası'nın itibarına çevirmek istiyor. Doğru bir yaklaşım. Ama bir süre sonra anlattıktan sonra Merkez Bankası başkanlarının sürekli kamuoyunda olması da bence çok da doğru değildir.
Hı
Ama bir geçiş sürecinde saygınlığı arttırmak için bütün bunlar benim kişisel yorumum, bu yola gidiyor gibi geliyor bana.
hı. Yani normalde bu kadar çok belki de evet iletişim kurulmalı ama bu kadar çok da ön planda durmaya da gerek yok diyorsunuz aslında. Ama geçiş dönemi bunu gerektiriyor demek ki.
Yok ama
Bu daha öncesindeki ekonomi yönetimindeki hatalardan kaynaklanan bir şey olsa gerek. Yani bir nevi.
kesinlikle geçmişteki hataların düzeltildiğini anlatması gerekiyor ve itibarını geçmiş dönem yönetimi nedeniyle itibar kaybı yaşanıyordu. Bunu arttırmak için bu sıralar fazla çıkıyor. Ben de Naci Ağbal'ı tanıdığım kadarıyla çok kamuoyu önünde olmaya meraklı değildir ama bir gereklilik yüzünden yapıyor.
Hı hı. Demek ki gerekiyor çünkü bunu gerektirmişler demek ki. Şimdi gelinen noktada o zaman dedikleri çok böyle farklı, daha önce duymadığımız şeyler değil evet, ama yine de satır araları var mı diye soracağım size. Çünkü mesela fiyat istikrarı vurgusu önemli bu noktada, bir kez daha bunu yapıyor. Bir yandan da kurun düzeyini etkilememek şartıyla rezerv biriktirmeye başlanabilir demekte.
Tabii yani harcanmış olan ya da nereye gittiği belli olmadığı söylenen, bir yandan da eleştirilen işte 128 milyar dolardan bahsediliyor ya. Bunu yerine getirebilmek mümkün görünüyor mu bir yandan, onu da sormuş olayım.
Evet, ona geçmeden önce benim önemsediğim başka bir şey var.
Lütfen.
2020 yılı büyümesi için öncü veriler çünkü Merkez Bankası'nda var.
Hı hı.
İktisatçılara söylediği şu, son çeyrekte diyor ekonomi %7-8 büyüdü.
Evet.
Bunu tahmin ediyoruz. Dolayısıyla 2020 yılında %2'yi aşan bir büyüme kaydedebiliriz diyor. Bu Mart ayında açıklanıyor büyüme rakamı, 2020'nin büyüme rakamı ama hatta 2,5 rakamından söz ediliyor.
Hı hı.
Bu da bizim beklentimizin üzerinde de bir büyüme rakamı gelebileceğini gösteriyor. Ama bunun üzerinden söylediği başka bir şey daha var. Kredilerdeki yavaşlamaya bağlı olarak ekonomide de yavaşlamayı hissetmeye başladık diyor. Yani hep söylüyoruz, işte sıfır büyüseydik bu sene belki %5-6 rahat büyürdük. %1 büyüyünce bu en fazla 4 olurdu. Şimdi %2 büyüdüysek bence %4 büyümek bile ekonomik dengeleri 2021'de %4 büyümek bile ekonomik dengeleri bozabilir. Bu yüzden daha düşük bir büyüme bekleyebiliriz. Eğer gerçekten 2020'deki büyüme %2,5'a vardıysa ben bunu söylemek istiyorum. İkincisi fiyat istikrarına vurgu yapıyor konuşmasında yine aynı şeyi söylüyor.
Hı hı.
Bir tek rezerv biriktirme ile ilgili biraz daha somut konuşmuş. Dolarizasyon tersine döndüğü zaman, işaretleri aldığımız zaman rezerv biriktirmeye başlayabiliriz diyor. Bu dolarizasyonun tersine döndüğünün işareti olarak da mevcut hesapların Türk lirasına çevrilmesinin ötesinde yeni sisteme giren tasarrufun TL mi yoksa döviz bazında mı girdiğine bakarak da bir şey böyle bir göstergeyi de ele alacaklarını söylüyor.
Söylenebilir.
Çünkü belli ki mevcut dolar ya da döviz hesapları çok fazla Türk lirasına çevrilmiyor. Bir şey başladı, ivme, bir hareket ama bu hızlanmıyor.
Evet.
Bu nedenle yeni giren tasarruflara da bakacağız diyor. Bu önemli ve bu rezerv biriktirmeye biraz daha çabuk başlanabileceğini de gösteriyor bence bu söyledikleri.
Peki şu 128 milyar dolar, gerçi daha teknik bilgiye sahip olduğunuz için çok hani tartışma ve eleştiri konusu oldu ya. Yani yerine koymak ne kadar zaman alır gibi görünüyor şu durumda? Bir şey kestirmek mümkün müdür?
Yani o şartlara bağlı.
Şartlara bağlı. Yani kısa vadeli fon akışı devam edecek mi? Türkiye yabancı, yani doğrudan yabancı sermaye çekmeye başlayabilecek mi? Bunun için bir sürü biliyorsun şey var, ön koşul var. Yani reformlar doğru dürüst yapılması lazım. Amerika ile Avrupa Birliği ile ilişkilerin yeniden düzeltilmesi lazım. Bunlar bayağı zorlu süreçler olacak. Bütün bunları geçerse ve ekonomide gerçekten yine büyümeye değil de dengeye önem veren bir şey olursa, yönetim olabilirse, bence çok zor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın büyüme sevdası yüzünden böyle bir şey olabilirse bu şeyi döviz rezervlerini yeniden biriktirmek söz konusu olabilir. Ama tabii politikacılar bunu kullanıyor. 128 milyar dolar nereye gitti filan diye. Nereye gittiği belli. Yanlış politikalara gitti.
Evet.
Yanlış politikalarla hem faizi, negatif faiz hem de doları düşük tutayım derseniz bu rezervleri birileri gelir satın alır düşük. Yani ileride artacak diye döviz satın alan ne kadar çok kişi olduğunu, kurum olduğunu, bir de kurumların dış borçları yüksekken düşük olan dövize nasıl yüklendiklerini görüyoruz. Yani bu yanlış politikalara gitti. Elbette birileri bundan faydalandı, birileri bu hep olan bir şey ama yanlış politika uygularsanız bu olur. O yüzden 128 milyar dolar rezerv nereye gitti sorusu biraz politik ve üzerinde tepinilecek bir konu.
Evet.
Ama teknik olarak baktığınızda yanlış politika uyguladınız, oraya gitti yani.
Ama şöyle de bir gerçek var yani, değil mi? Yanlış politikanın müsebbibi de bir şekilde bir mesajla elini yıkayıp çıktı gitti. Herhangi bir sorumluluk taşımıyor gibi bundan sonra. Bir de böyle bir enteresan bir durum var ya.
Olan halka oldu.
Ya.
Yani onun faturası halka çıktı. Kurlar yeniden yükselmesinin nedeni nedir? Yanlış politikalar, rezervin düşmesi, yanlış politikalarda ısrar.
Tabii.
Bu kadar varlık değerleri senin benim değil, önemli olan bizim varlığımız ne olur ki değeri erisin. Asıl büyük varlık sahiplerinin varlıkları eridi. Türkiye'nin kendi ulusal varlıkları eridi. Yani asıl fatura oraya çıktı ama bu hep olur. Yanlış yönetim bu faturayı çıkardıysa yanlış yönetime de fatura çıkarılır normal demokrasilerde.
Evet. Normal şartlarda.
Ve onun da yeri zamanı seçimdir. Yani o beklenecek.
O yanlışın bedelini seçimlerdeki oy oranları belirleyecek.
Doğal olarak.
Umarım.
Sözlerinizde reformlara da gönderme yapmıştınız. Arkadaşlarım da hemen bizim konumuzu ekrana getirdi zaten. Sanayicilerin reform isteğini de soracaktım size. Onlar da bunu işaret ediyorlar. Ekonomi Gazetecileri Derneği'nin çevrim içi bir etkinliğine katılmış Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir ve Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar acil olarak hukuk reformuna ihtiyaç duyulduğunu ifade etmekteler. Bir güven tesis edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Mesela diyor ki Özdebir, çok değil birkaç yıl öncesine kadar bize bu büyümeyi nasıl sağladığınız diyerek özenenler vardı. Şimdi bazı sanayicilerimize Avrupa Birliği ülkelerinin birinde şirket kurun, bize faturayı buradan kesin önerisinde bulunarak kendilerini güvenilir hukuk sistemi içerisinde taşımak isteyenler var. Bu konu başımızı ağrıtacak diyor. Böyle bir durum. Yani hukuk konusundaki bir reforma sanayi dünyası, sanayiciler çok acil ihtiyacımız var demekteler. İş dünyası zaten bunu duyuruyor ama daha çok ses yükseliyor galiba bu ihtiyaç konusunda.
Günaydın diyelim her şeyden önce o sanayicilere.
Tabii, tabii.
Yani işlerine geldiği zaman hukuk gibi çok temel bir şeyi göz ardı edebiliyorlar. TÜSİAD bu konuda biraz daha hassastır ama diğer Anadolu'da özellikle faaliyet gösterenler o kadar hassas değildir. Şu anda tabii ki yani yabancı sermaye gelmiyor. Niye gelmiyor yabancı sermaye? Çünkü bir kişinin iki dudağı arasına getirip de milyon dolarlarını, milyar dolarlarını yatırmak istemiyor. Bundan doğal bir şey olabilir mi?
Evet.
Sen de sermaye sahibi olsan, efendim Rusya'ya gidip de, Çin'e gidip de <laughs> güvenerek yatırım yapamazsın yani.
Güven ararım.
Onun gibi bir şey, öyle düşün. Ama hukuk reformu artık dayattı. Ama işverenlerin, özellikle iş dünyasının sadece kendi sermayelerinin hukukunu koruyacak düzenlemeler yerine tüm vatandaşların hukukunu koruyacak bir şeyi savunmaları lazım. Aksi takdirde zaten Avrupa'da geldiğimiz durum ortada, son olaylarla bütün Avrupa, Amerika basınında yer alıyor. Yani siz sokaklarda polisin bu kadar gaddar davrandığı bir ülkede hukukun ve adaletle ilgili kararlar belli, içeride tutulanlar belli. Bütün bunlara bakarak bir adaletin, hukukun olduğunu bu ülkede söyleyemezsiniz. Bunları da savunması lazım iş dünyasının artık.
Evet, evet. Çünkü mesela hukuksuzluğu yaşayan yaşadığıyla mı kalacak? Ya da iş dünyasının mutlu olacağı reformlar yapılacak da işin diğer kısmı bir kenarda kalacak mı? Bunlar hep konuşuyoruz da bu reform falan deniliyor. Altı da bir türlü doldurulmadı. Bu arada bir de Dün sizinle konuşmuştuk. Bugünkü Cumhuriyet Gazetesi'ndeki köşenizde siz de yer vermişsiniz epey de yoğun bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde ekonomideki 3. dalga korkusu. Bunun neye mal olabileceği, nasıl hazırlıklı olunabileceği, ne yapılması gerektiğine dair. Ama işte dün de konuşmamızı böyle kapatmıştık değil mi? Yani ne olacaksa yurttaşı oluyor, bedeli de onlar ödüyor. İnşallah fatura ona halka çıkmaz diyorsunuz ama biraz öyle mi gözüküyor acaba? Bir yandan da örneğin salgına yönelik kısıtlamalar ihracat yapma kabiliyetini sınırlıyor demekte. İstanbul Sanayi Odası'nın da bir açıklaması var. Türkiye İmalat Sektörü İhracat İklimi Endeksi Ocak 2021 sonuçları. İhracat iklimi bozuluyor denilmekte. Aralıkta 50.5 seviyesindeki ISO Türkiye İmalat Sektörü İhracat İklimi Endeksi Ocak'ta 49.9'a geriledi. Böyle sanki birbirine çok yakın rakamlarmış gibi duruyor ama yani onun realize edilmiş hali öyle değil herhalde, değil mi? Arada bayağı bir fark oluyor.
Önemli yani ihracat iklimiyle ilgili bu ne oluyor? Yani Aralık'ta biraz daha iyimserdi ihracatçılar. Çünkü dışarıdan talep vardı ve buna göre üretim yapıyorlardı. Şimdi Ocak'ta bunun düştüğünü görüyoruz. Eğer üçüncü dalga yoğunlaşırsa bu birkaç ay daha uzayacak demektir. Bu ne demek? İhracatta beklenen artışı sağlayamayacağız demek. Ocak ayında ihracat yüksek görünüyor. Ama Ocak ayındaki iklim değişikliği bozulması varsa bu Şubat'ı etkiler. Daha sonra bir bozulma olursa bir ay sonrasını etkiler. Yani ihracatta beklenen artış olamaz. İthalatın da yüksek olacağını bugün Naci Ağbal da söylemiş fiyatlar yüzünden. Orada da ithalat yükselecek. Cari açığınızın bu daha yüksek gerçekleşmesi demek ve doğrudan sizi etkiliyor böyle bir şey. Yani ekonomik dengelerinizi etkileyecek bir şey. Bu ihracat kanalıyla, dolayısıyla Türkiye'de üretim kanalıyla sizi etkileyen, Türkiye'dekileri etkileyen bir şey ekonomiyi. Artı üçüncü dalga için içeride siz aşıyı yapamazsanız yeterince, ki şu anda yapılamıyor, dün de bundan bahsetmiştik.
Evet, evet.
Özellikle esnafı, belirli sektörleri, hizmetler sektöründekileri iyice zora sokarsınız. Siz Mart'a kadar bazı az olsa da bir iki şey verdiniz, kira desteği falan gibi, ama Mart'tan sonra devam edecekse, çünkü esnafla konuşuyoruz, esnaf artık tedirgin. Ya bu üçüncü dalga gelecekse İstanbul çok kötüymüş. İşte doktorlar da sağlıkçılar da bunun önümüzdeki dönem daha da kötü olabileceğini söylüyor. O zaman Haziran'a, Temmuz'a kadar açamayacaklar iş yerlerini. Bu kadar dayanmaları mümkün değil. Hem şey açısından ihracat nedeniyle oluşacak üretim kaybı yaşanır, hem de içeride açılmama nedeniyle yapılır. O yüzden de bu sağlıkla ilgili, aşıyla ilgili düzenlemelerin bu kadar vurdum duymazlıkla gidilmemesi lazım. Bir an önce aşılamanın yeterince iyi planlanıp, başka aşıların sağlanıp, çünkü Çin aşısının mutasyonlu virüslere olan etkisi de tartışılıyor şimdi. Azaldığı, çok az olduğu söyleniyor. Bütün bunların şeffaf bir biçimde tartışılması lazım ve bir an önce planlama yapılıp bu işin çözülmesi lazım. Yani nasıl olsa herkes hasta oluyor, doğal bir biçimde sürü bağışıklığını çaktırmadan yaparız gibi bir şeyle bakarsanız bunun ekonomiye faturası çok çok ağır olur. Zaten zor durumda insanlar, özellikle dar ve sabit gelirliler ve işsiz kesim, bu sürenin uzaması anlamına gelir ki bence sonuç çok daha ağırlaşır. Yani mutlaka elinizden bir şey gelmiyorsa ya kapatmalar yapın. Bugün okudum, Almanya'da vaka sayısı azalıyor ama kapatmaları uzatmaya bir yandan da planlıyorlar. Yani bütün bunlar önemli şeyler.
Evet, evet. Çok büyük risk çünkü bir de yani çok daha fazla bu mutant virüs daha da fazla bulaşıcılığı olan bir virüs çeşidi. Dolayısıyla önlem alıyorlar ama biz de çok o önlemlere ek bir şeyler görmüyoruz.
Yani ya, çok da sorulamıyor Çiğdem. Yani bu BioNTech aşısını ben merak ediyorum. Yani niye anlaşma yaptık dedik de gelmedi?
Evet.
İnsanların kafası karışıyor. İnsanlar ardında başka şeyler arıyor. Aramaları da çok doğal. Benim de tabii benim de kafamda bu anlaşma yapıldı dendi.
Net bir açıklama verilmezse, yapılmazsa tabii.
Niye gelmedi? Niye yürürlüğe girmedi? Acaba arada başka istenen şeyler mi var? Bütün bunlar yani Türkiye'de son yıllarda çok olan şeyler bunlar yani.
Evet, evet. Yani şu aşılama, tabii, tabii.
Aracılık olayları.
Tabii tabii. Şimdi bu aşı yapılmış olsa çoğu kişiye, değil mi? Yani bir noktada belki yine daha kontrollü bir şekilde kafeler, restoranlar da açılabilir. Esnaf bir nebze belki rahatlayabilir. Yani aslında aşı çok büyük bir ivme kazandırabilir bu anlamda toparlanma açısından ama hala ne yazık ki.
Bir de umutları da arttırır. Yani Türkiye aşılamayı yapıyor. Yani Sayın Sağlık Bakanı'nın şeyi vardı. Günde 1,5-2 milyon aşı yapabiliriz diye. 11 bin yapılmış günlük ortalama aşı.
Yani arasında dağlar kadar fark var. Eğer bunu gören vatandaş bu salgının azalacağına inanır mı?
Evet.
Kimse inanmaz. Umutlar da ona göre karamsarlık artıyor yani.
Öyle aşı vardı da biz mi yaptırmadık diye insanlar da haliyle soracaklar.
Evet.
Şimdi öyle ki şu süreçte örneğin Mart-Aralık 2020 dönemine bakacak olursak normalde biliyorsunuz işte bu kod 29'u kullanıp insanları işinden edenler de var. O da ayrı bir mesele. Bir tek o çünkü dışında tutuluyor ama onun dışında da yani işten çıkarma yasağı var ama ona rağmen Mart-Aralık 2020 döneminde 1.510.856 işçi başvurmuş ödenekten yararlanabilmek adına.
Tabii.
Zaten bu ödenek de her türlü kullanıyor. İnsanlara büyük ihtimal çıkmıyordur da İşkur'dan maaş alamıyorlardır herhalde işsizlik maaşı. Çünkü zaten birçoğu da kullanılıyor şu süreçte işte paketlerle vesaire destek diye. Niyeyse buradan kullanılıyor değil mi?
Öyle yani asıl işsizlik maaşını şey yapmak içindi burası.
Evet.
Hatta bu salgının ilk döneminde şu tartışılmıştı. Süresini uzatalım işsizlik maaşının. Şu andaki süre kısa.
Hı hı.
Bu şey ekonomi kötü gidecek, süreyi uzatalım, bir de miktarı arttırabilir miyiz denmişti. Bütün bunlar es geçildi. İşverenlerin işçi katkıları buradan ödenmeye başladı. Zaten geçen seneler başlanmıştı. Şimdi pandemi nedeniyle verilen işsizlik ödenekleri falan da, daha doğrusu işten çıkarmayla birlikte işçilere verilen paralar da buradan ödenmeye başlandı. Yani işsizlik fonu da azaldı. Birikimin, bu çünkü bir birikimdir. Bu aynı zamanda Türkiye'nin tasarruf oranlarını da ilgilendiren bir şey.
Evet.
İşsizlik fonundaki birikim tasarruf olarak gözükür. Şimdi işsizlik fonundaki birikim ilk kez erimeye başladı 2020'de. Çünkü buraya gelen para faize yatırılır, bir de orada değerlendirilir ve ödemeler daha az olur ve bu birikim yükselir. Ama 2021'de bunun tersine olmaya başladı. Çünkü çok fazla yere asıl amaç dışında harcamalar buradan yapıldı. İşsizlik fonunun birikimi azalmaya başladı. Bu aynı zamanda sizin tasarruf oranlarınızın da düşmesine de neden olacak dolaylı olarak.
Tabii. Şimdi son olarak da kalan süremizde gerçi ya ilk siz söylemiştiniz zaten. TÜİK'in danışma kurulları oluşturacağını söylemiştiniz. Bugün de yeni bir haber olarak yapılmış iş gücü piyasası danışma kurulu oluşturuldu diye. Yine hem hatırlatmış olalım, yani siz dile getirmiştiniz, hem de bunun bize hayrı ne diye soracağım.
İşten bahsetmişken.
Bunun bize hayrı var.
Buyurun.
Yani çünkü değişik kesimlerden alıyorlar. Danışma kurulu oluştururken işte hükümete yakın, iktidara yakın diye bakmıyorlar. Gerçekten konusunda uzman olan kişilerden alıyorlar. Bu bence Lütfü Elvan'ın başarısıdır. Yani böyle bir danışma kuruluna onay vermiş olmak Lütfü Elvan'ın da başarısıdır. Bütün bunlar bir, kamuoyunu aydınlatma açısından daha olumlu olacak, rakamlara olan güven açısından. İki, çok daha değişik fikirlere açık olacaklar. Dışarıyı Eurostat standartları vardır.
Evet.
TÜİK'in tabi olduğu. Onlar daha yakından takip edilecek. Yeni veri üretimi ihtiyaç olan sanayinin, hizmetlerin bir sürü yerde veri ihtiyacı var. Onların çeşitlendirmesi sağlanabilecek, buraya katkı yapacak. Bir de burada bulunan özellikle akademisyen çevre yazılarıyla, kendi çevreleriyle bu rakamları çok daha iyi anlatacaklar. Hem kamuoyuna hem kendi çevrelerine, akademik çevreye bu olumlu olacak. Bu şeyle kurulmuştu biliyorsun, fiyat hareketleriyle.
Doğru.
Şimdi istihdamla kuruldu. Bir de büyüme rakamlarıyla ilgili üçüncü komisyonun kurulması düşünülüyor. Bu da yakında açıklanır hangi isimlerin olduğu. İsimlere baktığımız zaman saygın isimler olduğunu açıkçası görüyoruz. Bu da mesela geçmiş Hazine ve Maliye Bakanlığı kadrosunu rahatsız etmiş görünüyor. Yani bu dediğim iktidara yakın gazetecilerin yazdığında böyle danışmanlar kullanmak, bürokrasinin dışına çıkmak doğru mudur filan gibi eleştiriler yapılıyor. Yani itibar kazanmasını istemiyorlar mevcut Merkez Bankası ve yeni Hazine ve Maliye Bakanı'nın, bu da parti içindeki çekişmenin hala var olduğunu gösteriyor.
Ne garip, parti içindeki çekişme neredeyse yeniden ülkenin ekonomisinin raya oturmaya çabalarken raydan çıkmasını ister gibi. Bu da enteresan gerçekten. Memleket olmayınca dert ne olduğu zaten ortaya çıkıyor. Etkileri de ortaya çıkıyor. Çok teşekkür ediyoruz Erdal Bey, sağ olunuz.
Kolay gelsin Çiğdem.
Sağ olunuz, kolaylıklar dileriz.